Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'da, Minecraft Hardcore'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsanız ki en son burada üst katımızı yapmıştık. Evin üst katını yapmıştık. Alt katı da şu şekildeydi. Şuraya akvaryum yapacaktık. Ee, arkadaşlar bu arada bundan bir önceki videoda da anneannemlerin evini yapıyorum. Onlara da bakmanızı isterim. Bir dakika ya. <laughs> Evim burada. Şurada köy var. Ben bunu yeni fark ediyorum bir de. Tabii ki kısık olursa kısalım bence de. Çok şey çünkü. Görüntü ayarları, görüş mesafesi beş. Şuradan hemen gidelim. Çok acıkmışız. Buradan hemen ekmek yaparız. Şu saman balyalarından. Bu arada demirci varsa çok iyi olur. İnşallah vardır. Şimdi şuradan envanterimizi bir düzen yapalım. Bazen çok kasıyor. Ben de bilmiyorum nedenini. Bir sürü hayvan da varmış burada. Şuradan hemen. Lan. Enderman. Şuradan. Biraz daha kızacağım. Kısacağım. İki ya. Yeterli bence.
Anneannem bitti mi?
Ee, şimdi bitmedi. Hayır, hardcore yapıyorum.
Tamam mı?
Ee, aynen. Şimdi arkadaşlar ee, bu bölümde o maden ineceğim. Akvaryumu yapmak için demir toplayacağım. Bu arada Enderman'e baksam aslında. Dur arkadaşlar. Elmamızı yiyelim.
Tohum yiyebilir misin?
Tohum yenmez. Ben tavuk muyum? Başka şunu alayım buraya.
Şimdi Enderman'le savaşacak güçte değilim. Eğer ölürsek geri de gelemiyoruz dünyaya. O yüzden direkt Enderman'le savaşmayacağım. Aslında savaşabilirim. Nasıl yaparım? Şuraya girerim. Burada dursam. Işınlansın da ben ağacın altındayım ya. Sıkışıp ölmez de. Ben orada